Uzun araştırmalar sonucunda makinamızı deniyoruz. Bakalım verim alabilecek miyiz? Memnun kalacak mıyız? Evet, çok güzel. Şu an gördüğüm kadarıyla makine tam istediğim gibi. Evet. Makinenin performansı çok güzel. Firmaya teşekkür ederiz. Kıymamız da güzel. Herkese tavsiye ederim. Çok memnun kaldım makineden. Evet. Etimizi çektik. Maşallah, çok güzel. Çok güzel. Tamam.